Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda <clears throat> Minecraft'ta e, bir seri yapıyorduk. <clears throat> O serinin dördüncü bölümü. Testfor ve e, effect komutu. İlk olarak effect'ten başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar effect e, bir e, istediğiniz oyuncuya veya istediğiniz bir varlığa o oyundaki şey vermek, e, özellik vermek. Mesela e, kime vermek istiyorsanız arkadaşlar effect yazıyoruz. Sonra kime vermek istiyorsak onun adını yazıyoruz. Ondan sonra e, ne özelliği vermek istiyorsak onu yazıyoruz. Ben invisibility yazacağım, yani görünmezlik. Şimdi bunu böyle direkt yaptığımızda bu sadece otuz saniye veriyor arkadaşlar. Mesela siz e, otuz saniye değil e, daha çok saniye olmak istiyorsunuz. Yani yapmak istiyorsunuz. Diyelim iki dakika mı istiyorsunuz? yüz yirmi saniye, yani iki dakika olduğu için yapıyoruz ve iki dakika veriyor arkadaşlar. Mesela bunu nerede kullanabilirsiniz? Mesela bir korku haritası yapacaksınız. Bu şey e, sizin bu özel bir hap olsun. Mesela bu masa var burada. Bunun üzerine koyarsınız. Ona böyle eline aldığında, yediğinde böyle özellik verir. Yediğinde tabii oraları falan çok başka şeyler ama yani oralara ben her komutla ilgili şey çekeceğim için çoğu onlarla ilgili de şey olacak. Neyse. Şimdi efekt komutumuz bu kadardı arkadaşlar. Ama tabii evet, bir de bir şey demek istiyorum. Ee, daha çok sadece görünmezlik değil, çok fazla şeyler de var. Şimdi arkadaşlar testfor komutu çok az, e, bir tık belki zorlanabileceğiniz bir şey. Ama ben yine de zorlanacağınızı sanmıyorum. Mesela bunun için buna ihtiyacımız yok. Hatta bunun için turuncu, yani uyarı olmasına da gerek yok. Testfor komutunu arkadaşlar e, uyarıda, ay pardon, yinelede tutuyoruz. Birazdan onun nedenini de anlatacağım. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Testfor komutunu yenilede tutmamız lazım. Çünkü e, diyelim testfor komutu şudur arkadaşlar. İlk olarak onu anlatayım. Geldiğiniz yeri, e, yerdeki kişiyi buluyor ve e, hem şuraya yazıyor ama buraya önemsememize gerek yok. Zaten onun için kullanmıyor çoğu kişi.
Mesela biz e, şimdi ne yapalım? Testfor, ilk testfor komutunu yazıyoruz arkadaşlar. Sonra e, kimi e, geldiğinde e, şeyin bulması, bulmayı istiyorsa, yani belirlemeye çalıştığı, kimin geldiğinde çalışmasını istiyorsa onu yazıyor. Mesela ben tüm tüm oyuncular mesela. Mesela ben tüm oyuncular yapayım. Yani tüm oyuncular oraya geldiğinde bulunacak. Sonra e, nereye geldiğinde bulunmasını istediğiniz koordinatları yazıyoruz. İlk e, şu sabah ayarlayayım. Mesela ben şuraya geldiğimde şu e, şuraya he, şuraya geldiğimde şey olsun. Yani bulsun her kim orada varsa. Şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Köşeli parantez açıyoruz. X e, eşittir. Sonra ilk baştaki komutu yazıyoruz. Yani böyle hani altı yüz otuz bir yetmiş altı eksi dört ya, onun sırasına göre altı yüz otuz bir yazıyoruz. Sonra virgül koyuyoruz. Pardon. Sonra y yazıyoruz. Tekrar eşittir koyuyoruz yine sıraya göre. Sonra yetmiş altı mıydı? Evet, yetmiş altı komutunu yazıyorum. Sonra bu sefer z yazıyoruz arkadaşlar. Tekrardan bir işaret koyuyoruz. Eşittir işareti koyuyoruz. Sonra eksi dörttü benim koordinatlarım. Şimdi burada koordinatlarımız bitti ama bir de koordinat olarak şu var. R yazıyoruz yine eşittir. Ben bir yazıyorum. Şimdi arkadaşlar bu R nedir? Bunu anlatayım size. R e, belirlediğiniz koordinatların e, tam oldu, R bir belirlediğiniz koordinatların tam olduğu yere gelince bulur. R iki biraz daha e, şeyine yani yakınlarında bulur. R üç daha da yakınlarında bulur. R dört daha da, yani gitgide böyle e, bir sayı bir sayı arttıkça çoğalıyor. Ben e, yerime sadece yerine geldiğinde bulsun istiyorum ve parantezi kapatıyoruz arkadaşlar. Böyle testfor komutunu e, yapmış oluyoruz. Nereden anlarız bunu? Ha bir de e, her zaman etkin yapmamız lazım. Bunu nereden anlarız olduğunu? Şuraya bir tane yenileyici miydi? Galiba. Bakayım. Redstone fire. Şunu şöyle bir şekilde koyuyoruz. Ve eğer biz o koordinatlara gittiğimizde ışık yanıyorsa testfor komutumuz bizi buluyor demek. Bakalım. Deniyoruz. Şimdi ben burada ne yanlış yaptım? Buna bakalım. Hatta bir dakika.
Evet arkadaşlar, ben hemen bunun sorununu bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunun sorununu buldum. Şurada e, Z dört yazdıktan sonra biz e, tabii ki yine virgülümüzü virgülü unutursak hiçbir anlamı olmaz. Virgülümüzü koymazsak olmuyor. Virgülümüzü koyuyoruz ve şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi mesela neresiydi bizim evimiz? Bakın şurasıydı galiba. Neresiydi? Bulmaya çalışıyorum. Burası mı? Yine mi yanlış? Bakıyorum. Evet arkadaşlar, biz bayağı bir virgül koymamışız. Yine yetmiş altıdan sonra virgül tabii ki de. Bunları bayağı unutmuşuz. Neyse. Hemen ben bunları yazıyorum. Evet, şimdi oldu asıl. Şimdi arkadaşlar yerine gidiyoruz. Öyle gidelim yavaşça. Bakın biz seçtiğimiz yer burası. Geldiğimizde yanıyor. Yani bizi bakın burada da Steve bulundu yazıyor. Benim yanımda Steve olduğu için çıktığımızda şey oluyor. Ee, şey ışık yanması bırakıyor. Şimdi arkadaşlar ben hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Nerede kalmıştık onu da hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar. Mesela işte arkadaşlar biz buraya geldiğimizde bu böyle yanıyor. Mesela e, bununla nasıl bir şey yapabilirsiniz? Şuraya e, şey koyarsınız. E, mesela e, şuraya bir tane komut bloğu koyarsınız. Sonra buraya gittiğinizde olmak istediğiniz şey yaparsınız. Mesela bir tane örnek vereyim arkadaşlar. E, neydi? Şöyle. Ben de burada komut bloğu arıyorum ya. Hemen şuradan <clears throat> bir komut bloğu alalım. Şöyle bir tane komut bloğu alalım. Gece de oluyor ya. Ne çabuk geliyor.
Hı. Şimdi mesela bu komut bloğunu buraya koyalım. Mesela arkadaşlar biz buraya böyle bir hapishane yapıyorsunuz. Böyle adam koruda, adam arkasından böyle bir N P C koyarsınız. Yürüyen böyle komut bloklarıyla, modlarla falan. Böyle yürüyen böyle sizi kovalamaya geliyor. Tam böyle burada bir tane diyelim şöyle e, diyelim. Diyelim şuralar falan böyle her yer böyle kapalı. Sadece bir kapı deliği gibi bir şey var. Siz tam böyle kaçarken buradan şey çıkacak. <clears throat> Bir şey çıkacak, orayı kapatacak. Sonra gidi kaçamayacak. Sonra da arkadaki şey onu yakalayacak. Mesela buraya set block yapalım. Bir dakika. Set block. Yanlış yazdım. Sonra yine şey yazalım. Çıkmasını istediğimiz yere. Biz önceki yer burasıydı değil mi? Evet. Buraya yapalım o zaman. Şöyle altı yüz otuz bir yetmiş altı eksi üç, tamam. Sonra iron bug, yani demir parmaklık. Şimdi bakın arkadaşlar. Diyelim oralar kap kapalı. Böyle geliyoruz ama sırada, pardon. Neden olmadı? Ne yanlış yaptık? Ben de ona bakmaya çalışıyorum. Bu yanlış kesin. Yürüme. Ne yanlış yazdım ki? Neyse, iron bug olmasın. Bunu mu yanlış yazdım? Neyse. Ee, iron block yapalım. Iron block yapalım. Yapıyorum mesela. Ah. He, bir yüksekte yapmamız lazım, doğru ya. Çünkü alt üstten kaçabilir. Gerçi öyle de yapabilirsiniz, evet arkadaşlar. Ee, üstten yapmak için bir, bir yukarıdaki komutu yazabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, böyle her yer kapalı. Geliyor geliyor yakalarken hop. Bakın normalde böyle ben tam buradayken bu çıktı. Ama işte buralar şey olduğu için direkt ben üstüne geldim. Ya da üstte de yapabilirsiniz. Direkt böyle durabilir. Ama bilmiyorum yani, o sizin kararınız. Başka türlü e, çok tek kullanımlı testfor komutunu da öğreteceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.